Lemonhota. Ben Lemonhota'yı kaç yayındır erteliyorum. Bekle. Hadi açalım bari. Lemonhota bana da... Sövmüyorsun değil mi Lemonhota? Seni seviyorum. Hadi bari buna da bakmamış olmayalım dostum.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım. Siz benimle. Aradan maradan bir şey çıkar amına koyayım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım.
Dün yayında vardım.
Umurumda değil, o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Lemonhota sana yatmadan büyü yapıyor. O ne demek lan? Kardeşim beni tokatlama lan.
Limon F C takımının başkanıyım ve Türkiye'yi temsil ediyoruz.
İşte bu.
Biz de geliyoruz, gümbür gümbür geliyoruz. Çok da heyecanlıyız. Gelin birlikte Meksika'da oynanan Kings League Dünya Kupası'nda birlikte yarışalım.
Pasaportumu da aldım.
Ben Elraenn.
Sorun kalmadı. Gidersek inşallah. Meksika kartellerle kartellerle biraz goy goy muhabbete. Orada bazı kartellerle kanki olmayı düşünüyorum. Forvet misin? Vallahi kanka. Hiçbir şeyim yani. Futbolda kendime yer bulamadım açık olmak gerekirse. Ben basketbolcuyum. Futbol bana göre değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ey maşallah kardeşim benim be.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Kafa ütülersin. Kes lan. Eğleneceğiz gideceğiz işte.
Bana güveniyor musun abi?
Şerefsiz.
Sana güveniyorum kanalı. Gel abi.
Aa, ses geliyormuş ben.
Ben seni şey...
Bu oğlum kaç yayın önce oldu lan bu?
Ya.
Saplıyormuş ama.
Herkese güvenme, duydun mu beni?
Evet evet öyle.
Ki ben korku oyunlarından korkmam biliyorsunuz ki biraz sonra göreceksiniz korku oyunlarından ne kadar korkmadığımı.
Uf re bre bre. Uy.
Ya çok açım ya. Ben niye açım sürekli ya?
Ben de acıktım.
Allah'ım ben niye obezim?
Ne yiyorsun lan sen? Bu nasıl diyet? Vay tost adam. Bende de bir açlık var. Veremiyorum arkadaşlar. Diyet yapıyorum, kilom aynı kalıyor. Benim diyetim kilo almamamı sağlıyor sadece. Ben eskiden bunu yaptığımda hayvan gibi kilo veriyordum. Ama işte eskiden ne oluyordu biliyor musun? Kendimi sınırlayabiliyordum çünkü zaten yemek yoktu. Şimdi evde yemek olunca yiyorum. Koşmuyor ki. Hayır oğlum. Bak ben yatarak da kilo verdim. Verebiliyorum. Ama evde yemek olmaması lazım. Evde yemek olunca yiyorum. Yani ister istemez. Normalde ben eski evde iki günde bir yiyordum. Zaten diyordum kilo vermem lazım. Boş ver yapmayayım yemek diyordum. Boş geçiyordum o günü mesela. Şimdi burada yemek var. Ve o biber dolmasını benim yerime başkası yerse aç kalmaktan daha acı bir şey bu dostum, anlatabiliyor muyum? Kendini aç bırakıyor musun? Evet. Kilo böyle verilir oğlum, aç kalıyorum, veriyorum işte.
Silahını sırtına koy. Silahını sırtına koy. Ben koruyorum seni, rahatsın.
Ah Koray beni ghostlamayacaktı. Ben de yapardım bunu. Şerefsiz Koray.
Öldü.
Solda bir sayı yazmıyor bende ya.
Bu arada bak normal görünüyor. Tukan abi normal diyor da. Ben size söyleyeyim, yan şekilde vurmak çok zor bu oyunda. Ya birinci mermiyi belki vurursun ama devamında vurabilmek çok zor. Ben denedim birkaç kez, olmuyor. Yani bilmiyorum ya da ben yanlış yapıyorum.
Sol köşede.
Yedinci dolmada seni durduran ne oldu? Dolmanın bitmesi. <laughs> Bitti. Sekizinci olsaydı sekizinciyi de yerdim kanka yani. Hani seviyorum.
Abi Mert banana banana.
Aç kalacağım spor yaparım diyorsun da ben spor da yapıyordum o dönem. Hani aç kalıyordum bir daha ama. Mesela yemeğimi yedikten sonra spor yapıp ölüyordum böyle. Bayılıyordum sonra. Biber de olması biber. Üf. Kalsa da yesem.
Çok çok güzel.
Şahane.
Muazzam bir şey.
En son bu sıcak havayı ne zaman hatırlıyorsun çocukluğunda?
Haziran ayı.
Evet, gençlere bir hikaye anlatmak ister misin baba?
Ne anlatayım çok gençlere söyleyeyim bakayım.
Hayatındaki bir dönüm noktasını anlatmanı istiyorum.
Her zaman yapacağın işin en iyisini yapabilmen.
Şerefsiz bir uyutmadı arabada ya. Yine çekecek diye paranoyak olduk. Böyle duruyorum. Çünkü ben uyuyunca ağzım açılıyor. Eee bir story'e düşmek istemedim açık olmak gerekirse. Durduk böyle.
Öldü lan biri. Ne oldu, geleyim mi?
Abi yardım edin. Gel gel, şifreyi çözmemiz lazım.
No.
Aldı bir
Aa,
Cordi bir gün kafandaki senin chat'i bir insana benzetip grafitisini yapsana. V R'da. Ama şöyle bir şey var. Onun için resim çizmek lazım. Ben bir ressam değilim ve insan anatomisi falan çizmek de çok kötüyüm hatta yani. Çok güzel fikirmiş yoksa.
dur lan dur. Bu ne?
Çok güzel fikirmiş. Harbi çok güzel fikirmiş.
Ulan az siktir. Az siktir.
Ha bu ilk denemesi.
Ölmeyeceksin.
İlk denemesi bu. Ah lan. Daha mevzuyu bilmiyorduk orada.
Dostum bu yakışıklı da kim ha?
Bu ne zamandan lan? Bana bunu yapmış olamazsınız. Kanka geç lan şuraya.
Gördüğümüz bu değil miydi?
Kanka bana niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Rezil ediyorsunuz beni. Ney lan, kaçırdım. Geç lan şuraya geç.
Bunun zaten kutu olduğunu gördüğümüz bu değil miydi?
Ne, oyunda mı var bu? Oyuna mı eklemişler? Ben uyurken hiç hoş durmuyorum. Emin olabilirsiniz.
altmışın yarısı. beş yüzün yarısı.
Mert mi bu? Mert. Şöyle bakarsak yüze Mert.
<laughs> Bu ne kadar cursed, <laughs> lanetli bir görüntü bu. <laughs> Kabusum, benim kabusların özeti bu görüntü bak. Çok korkunç duruyor lan. Evet evet. <laughs> Sana şuna. Harbi sokakta görsem koşa koşa kaçarım. Böyle topuklarım popoma vura vura. Bu, bu benim galiba. <laughs> Bu, bu harbi benim bu arada yani. Şöyle bir bakıyorum. Bu harbi benim yani. Hani yani iki sene önceki ben bak. Tam o zaman böyle hiç sakal yok bir de.
Evet arkadaşlar, gözlüğü arabada unuttum. Babam bu bok gibi gözlüklerini takıyorum.
Aa, şekil lan.
Markasına bak. Markasına alabilir miyim?
Heh.
on milyar.
on milyar. Old school işi. Mert'in vlogu atılmadan önce biz zaten sürekli bir yerlerini görüyorduk.
Buzdolabı muhabbeti nereden çıktı? Hemen anlatayım. Ben ev taşıyordum. Ben ev taşırken Neonix'li var bizim. Tuğkanların tayfadan. Buzdolabı o fotoğrafın üzerinde benim şopumu yapmış. Ev taşırken böyle
Siz biliyorsunuz değil mi? Bu kadının orijinalde gelip <laughs> millete laf attığını. O benim. İnanmayın aslı benim. Orijinali ben, benim falan filan diye mevzu çıkarmıştı yorumlarda bir tane postun altında. <laughs>
mi oluyorsun abla diye.
Hayır, bu foto gerçek.
Onu Tuğkan
Bu, bu foto harbi artık gerçek yani. Gerçek değil ama gerçek yani.
Anlamıyor. Bırta, bırta atmış onu. Öyle çıktı o muhabbet.
Akıl işi değil. V R'da korku akıl işi değil. Söyledim. En son kapanmıştı bak bu mu? Bu. Bak bak. Ya abi bir insanın kendini şu hale getirmesine gerek var mı? Bak ben hani şeyde değilim. Prestijde falan değilim. Psikolojik olarak kardeşim kendine şunu yapmaya gerek var mı? He? Yazık be oğlum.
Bayağı iyi.
Yeniden düzenlemeye giriyorum ben.
Yok kanka gerek yok ya.
Ha?
Kaç slotu var şimdi bunun? dört, beş, altı, yedi, sekize.
sekiz yüz.
Ya hala meteor da bizim şeye bir şey atıyor.
sekiz yüz.
seksen slotlu.
sekiz yüz slot var.
Ne oldu biliyor musun? Bak hesaplarken. Hafif uykuda var ya sekiz, on, seksen. Sonra on bir hesaptan düştü. Kayda geçmedi. seksen, seksen çarpı on, sekiz yüz. Anladın mı? Bak kesin öyle yaşandı o hesaplama sırasında.
Nasıl lan?
Adrenalin falan değil oğlum o ya. Travma sebebi oğlum. Harbi akıl işi değil lan V R korku oyunu.
seksen falandır o, sekiz yüz değil.
seksendir abi o. beş. altı, sekiz. Ya iki katından biraz fazla.
Kaç saattir yayındaydık orada.
Kanka en az sekiz yüz bu arada. <laughs>
sekiz yüz lira.
Baksana bitmiş adam ya. Çok yorulmuştu.
Ama normal abi, bugün herkesin
Yok oğlum
Kapı kapanmış.
O gün bir de
kafa gitti ya.
normal değil amına koyayım. Bir saat
o gün bir de Tuğkan abi ekstra yorgundu. O gün boyunca bir şeylerle mi uğraşmıştı? Bir şey yapmıştı o gün. Yorgundu, onu hatırlıyorum.
saydım saydım sekiz yüz dedim.
Koy zaten. Rahat ol.
Ya önüme kim geçti? Kordi Kim senin ya?
Bu düşündüğüm şey mi? Vallahi suçum yok ya. Ya kardeşim. Neden ben herkese uyum sağ... O da benim önüme geçti belki. Arkalı önlüydük belki. Niye burada suçlu ben oluyorum ya?
Koymuşum tam eğimimin ortasına geldi kafan.
Ya sanırsın abi yüzde yüz H S vuruyoruz.
Ya oğlum mis gibi vuruyordum ya.
burada bir tane kill niye bana kayıyorsun?
Mis gibi vuruyordum böyle yılan gibi yarrak var gibi önüme geldin.
Ne bu, mafya mı bu?
Ne koydum senin amına kodumun. Ya şahsen sikerim ha.
Yakışmıyor abla.
Hiç. Tanıdım da tanıdım.
Terbiyesiz. Yalçın abi.
Tanıdım. Gel buraya.
Kim bu kadın ya? Yalçın abi baksana. İzletme abi kızına.
Onu orada bulamazlar.
Sen de izleme.
İçin Berk hadi.
Koyabiliriz bir tane.
Helal.
Anahtar kelimeyi söylemek lazımmış.
Seviyorsun lan değil mi?
Tabii ki de.
Şimdi yaptığın Hüseyin gece yayınlarında akar aslında Kordi. Manor Lord'u mu diyorsun? Vallahi bir şey değil mi? Her an. Her an olabilir. Bir bakalım. Bir bizimkilerden bir geri dönüş alayım. Beğenirlerse böyle uzun vadede ben de girerim.
Benim.
Bannerlord değil, Manor Lord, Manor Lord. Böyle burnu tıkanmış Bannerlord'un, anladın mı? Böyle Manor Lord.
Çocuk.
Hep böyle söz. Eylül biraz da sen sevgini pat pırtlat ya.
evet Ya harbi ya.
Harbiden abi.
Oynarız belki onu, evet güzel oyundu. Benim hoşuma gitti, ben öyle bir şey beklemiyordum ya.
Kameralara konuşur musun ya? Besko sevdiğini söyle.
Besko
Seviyorum.
Çok smoke Mert ha.
Ben bunu gördüm. Mert mi izletmişti bize?
Diyorlar B'den.
Aynen bıçak atıyor.
Mert? Kimi bıçakladın lan?
Smoke içine girdi galiba.
Görmeniz lazım. Lan. Rastgele bıçakla gidiyordum, bebe öldü amına.
Hayır seni oyunda niye
Oo ne zamandan? Gerçi çok olmadı, iki ay mı oldu?
Ayıptır ya.
Y'ye bassanıza, Y deyin, Y deyin bir.
Y dedik. Lan. Beni sikiyor mu Fulya şu an? Ayıptır söylemesi.
Hayır
Traktör sürdüm. Ben de salak gibi aşağıda nelerle uğraşıyorum. İki gündür Mert abiyle aynı anda yayın açıyoruz. Küstünüz mü?
Ah lan.
Kardeşim bunu açıklamanın vakti geldi. Mert'le küstük. Ee, en son bana uzattığı Nescafe'yi story'yi çektikten sonra elimden geri aldı. O yüzden evet, true story. E, iletişimimizi koparma kararı aldık. Bekle. Burayı neyle dinlememiz gerektiğini şu an biliyorsunuz. Şu an biliyorsunuz. Kardeşim bunu açıklamanın vakti geldi. Mert'le küstük. Ee, en son bana uzattığı Nescafe'yi story'yi çektikten sonra elimden geri aldı. O yüzden e, iletişimimizi koparma kararı aldık.
O kahveyi asla içemedim. Nasip olmadı. Küslüğün ikinci günü, aynen öyle. <laughs> Limon tayfadan çıktım mı? Evet. Mandalina tayfa olarak yeni bir şey yapıyoruz.
Neden?
Kanalı.
Şunları bir yerine koyayım.
Nomao Komoto. Hiç kimseye güvenme.
Charlie fasa jetpack mi bra?
Jetpack'in çalındığı yer değil mi?
Anamızı sövdü lan, ne
Benim jetpack mı çalmış abi? Kimse güvenmiyor. Jetpack'ı bra.
Açıklama.
Ne diyorsun amına koyayım?
Oğlum asıl benim sorum, Ganaca'da jetpack mi var lan? Siz Gana'da jetpack için niye özel bir kelime yaptınız? Fana jet facupra ya da geri getir lan onu mu dedi acaba? Jetpack dememiş de olabilir gerçi. Tamam.
Getir jetpack abi.
Rufu bre bre.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan?
Mert sövüyordu bayağı bu oyuna. Bitirmiş geçen.
Beyler Mert.
Ama dörtlü arasında da çok fark varmış be. Dörtlü arasında bayağı fark varmış oğlum.
Bir müşteri çok mu bağırıyor?
Görüntü olarak en azından.
Kim o? Kadın bağırma.
Doğum yapıyor abla herhalde.
Hadi doğurabilirsin.
Harbiden doğum yapıyor abla.
Sıcak suyla piki alabilir miyim? Hadi oh. Hadi ıkın ıkın çıkacak hadi.
Ya da çok sağlam bir bombalama da yapıyor olabilir aşağıya.
O nedir ya?
Çıldırdınız mı?
Dur bir dakika.
Ben bir yerini gördüm onun. Şeyi gördüm. Gemi gibi bir yerde Mert sıkışmıştı böyle. Orada girdim, beş dakika boyunca baktım. Mert sürekli bir yol arıyordu, bulamıyordu. Orada böyle kafayı yedi, kusacağım falan. <laughs> O hissi yaşadım onunla beraber.
Nereye attınız?
Oda chatinde.
Odanın chatinde.
Oda chatinde abi.
Saldırmadan önce bir uyarı niteliğinde.
Ne bu?
Ama sonra sessiz konuştum zaten.
Çekemedim. Film yüzde ikiydi ya.
Ha, babasının girdiği yer.
Efendim baba? Pardon baba.
<laughs> Bir de çoğul konuşuyor reis. Sesinizi kesin.
Bize de bize de bir...
Evet evet.
Efendim baba? Sesinizi kesin. Pardon baba.
Ben ya,
Abi bence de kibar kibar bir uyarma bu ya. Hani sesinizi kesin, sesinizi kesin.
Abi, Uyarma değil. Bayağı
Tamam işte o ikincisinde.
Drake'e bakacağım dur.
Geçiyor köşeye. Bu arada ödülü biliyor musunuz?
Ödülü ben hiç ödüle bakmadım hiç. Bilmiyorum.
Bu final kazanan takım <laughs> bir milyon euro kazanıyor.
Ne?
Oha.
Ne dedin?
Ne?
Ne?
bir milyon euro.
Siktir lan, öyle bir şey olamaz amına koyayım.
Öyle öyle diyorlar abi.
bir milyon euro.
Tabii. Yani
Bu, <laughs> bu daha böyle ilk daha haberimiz yok, tamam mı? Etkinlikle ilgili böyle hani etkinliğe bakılıyor işte. Sizin siz de baktığımız gibi bakıyoruz, tamam mı? Biri ortaya salladı. Bak kesin salladı, tamam mı? Bil, ben mikrofon çarptım ama bir şey olmamıştı herhalde. Kesin salladı. Bir yirmi milyon euro <laughs> falan dediler, tamam mı?
Biz yerimizde zıplamaya <laughs> başladık. Bak sana yemin olsun. Bütün böyle Discord'da kim var? <gasps> Goril gibi sesler <laughs> çıkmaya başladı. Yanlışmış yani, öyle değilmiş. Tamam, öyle de olmasın bir zahmet. Ne o yani, hani Şampiyonlar Ligi'nde transfer mi yapıyoruz, anladın mı yani? Ama o, o heyecanı bir görmeniz lazımdı.
Yani ona göre.
Mert var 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 var. Sting'imi flash at.
Flash'ım yok. Attım ya oğlum.
Kapının içine el bombası atsana.
Oh. Oh. Oh.
Helal. Bir tane daha içeride, bir tane daha köşede, en sol köşede.
işte. Ben böyle durumlarda heyecandan hiçbirini vuramıyorum ya. O sakinliği korumak lazım. F P S oyunlar o yüzden bana göre değil.
En sol köşedeydi vurmadıysanız. En sol köşe emin. Vurmadıysan. En sol köşe emin.
Birine vurdum. Birini vurdum.
En sol köşe burası. En, sol.
en sol sol. Amanım girince en sol.
Evet, evet.
Evet, bulamadık babanı.
En sonunda babanı.
Ondan sonra da ama merak etme o, buldum ananı.
O kalp atış şeyini nasıl yapıyoruz ya? Böyle saat bir şey mi Apple Watch falan mı bağlamak gerekiyor yayına? Millet nabzını koyuyor. Böyle zor oyunlarda falan öyle bir şey yapabiliriz. Ben çok özeniyordum onlara zamanında.
Şimdi sıra ananda. Şimdi sıra... Yani bu tamamen ütopik bir yani öyle biz şu an eğleniyoruz yani.
LoL'de iyiyiz eyvallah. Elit adam ya.
Kanalı.
Ben yaparım bir tane jetpack.
kendine yapınca, Kendine yapınca Emin onu senden çalsın, Emin'deki fazlayı ben alayım.
Yok abi.
Yok abi, Allah razı olsun. Ben
Ben dağın arkasındaki yaşamıma dönüyorum.
Kanalı. Onun dediği hiçbir şeye itibar etme kanalı. Baktın çok konuşuyor.
Aynen,
Ellerini kullanmadan boğun hemen kardeşim.
Artık bütün iridiumlar benim kontrolüm altında.
Ben gidiyorum, Iridium'un nerede olduğunu biliyorum.
Neydi ben burada ne olmuş lan? Hatırlamam lazım.
Ya bir siktir git oğlum, bu ne amına koyayım? Daşşak mı geçiyorsunuz siz benimle? Böyle oyun mu oynanır? Aradan maradan bir şey çıkar amına koyayım.
Tamam.
Vay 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 vay.
O ilk girdiğimiz an lan.
Eksik biri kaldı mı?
Buradan bak, buradan yemyeşil yapmışız gezegeni. Yazılım olarak da aslında çok da zor bir şey değil ama sardı neyse.
Evet,
Değil mi?
Geldik.
Ankara turumuza hoş geldiniz.
<laughs>
Ben de korkmuştum ne demek oğlum, benim elim ayağım titriyor, ben izlerken bile korkuyorum.
Arkadaşlar esprilerinizi kendinize saklarsanız bu bölge gayet de kaliteli bir bölgeye benziyor Ankara.
Bayağı
Mert bu arada şu an şaka yapıyor ama bir zamanlar gerçekten Ankara'nın yeşil olduğuna inanıyordu. Biz onu zorla inan yani ikna etmeye başladık yavaş yavaş. Şu an şakasında ama gerçekten inandığı bir dönem oldu.
Yeşil yeşil ya.
Kaliteyi göremedim.
Baksana.
Yeşil ya.
Su da yok.
Yok.
Kardeş, içeriden Kadircan bağırdı. Rahmet ev yanıyor amına koyduğum mu ne dedi? Dışarıya bir çıkardım kafayı, binada alarm başladı. Wow, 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 wow. Mutfağa bakıyorum, mutfak yanıyor ama yani hani bildiğin mutfak buharlar içinde Johnny. Duman altı. Kadircan orada havluyu almış sallıyor. Sağa sola sallıyor, bir yandan bana sövüyor.
Bu ne yaparken ya?
Bir yandan ortalık elli altı, içeride yangın alarmları çalıyor. Güvenlik bir yandan oluyor. Efendim iyi misiniz? Efendim bir problem var mı? Yok abi bir problem. Makarnayı unutmuşuz. Hemen şimdi ayarlıyoruz. Evin tüm camlarını açtık.
Tamam.
Her yer kokuyor. Bir baktık ondan sonra onu söndürdükten sonra kardeş simsiyah olmuş makarna. Kapkaraydı la. Okan Salah heh.
Şunu da bir daha oynayak ya. Sarıyordu bu.
Şimdi.
Aa.
Bro zordu, harbi zordu ama bak.
Ya amına koyayım senin denk getireceğin anın ya. Senin ben amına koyayım ya.
Mert değil mi? Aynen. İyi bana denk gelmemiş.
Ya sen oradan kimsin bana gol atıyorsun? Amına koduğumunu. Hayır ya.
Şu oyundan vazgeçemiyor bu çocuk. Oynayamıyor işte ya. Bilmiyorum, ona rağmen anlıyorum yani. İki gün öğrensem tokat manyağı yaparım bu çocuğu. Gelmiş ben burada bilmem ne S S L M S S L bir şeyler geveliyor ağzında. Şuca söyleyin artık oynayamıyorsun deyin ya. Kabullendim artık ha.
Boşlukların olduğu yere bir tane fotoğrafçı geçsin.
Fall damage yok ki bu oyunda lan.
<laughs> Aman tanrım, aman tanrım.
Neden?
Hadi hadi herkes geçsin.
Dans ederek gideceğim ben.
Basıyorum.
El ele tutuşalım.
İlk roketimiz değil mi bu?
Gel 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 gel.
İlk roket bu, ilk roket.
Gidiyoruz buralardan.
Gidiyoruz.
Lan! Lan! Ne oldu? Az siktir.
Çok şaşırdık da sonradan hepsi böyleymiş zaten ya. Boşuna şaşırmış.
Havaya uçacağız.
Oğlum.
Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Nereye düştü o?
Rokete bak, roketi görüyorsunuz mu? Burada burada. Benim burada.
Evet evet.
Benim burada.
Yok her...
Ha bak abi, gördün mü? Bak burada kırmızı şeyler düştü.
Tipe bak, tipe bak, görüyor musun?
Roket seke seke gidiyor amına koyayım.
Ama ilk ikinci mi?
Kenarda duruyor.
Ha doğru şey.
Oğlum.
Doğru doğru. Birinciyi dümdüz atmıştık. Bunu da denemiştik değil mi? Öyle bir şey olmuştu.
Pır pır gibi bak, kız kaçıran gibi gidiyor amına koyayım.
Pardon.
O ne lan?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün annem ve babamla beraber bayram tatiline doğru çıkıyoruz. İyi seyirler. Vlogumuz başladı.
Kalite. Evet evet olabilir. Elit adam abi.
Neden?
Söyle neden? Toksik çekinmeden savaşır hep ön cepheden.
Sen sefer tıkla yapıştır hemen yere neden.